Arkadaşlar şimdi sizinle org çalacağız. İşte gösterelim. Buradan tutuluyor ve işte burada Nus, I, C, Far, yani far, İngilizce. İşte bakın böyle düğmeleri var. Bu da mikrofonun şeyi. İşte açıyoruz. Açacağız şimdi. Açıyoruz. İçinden çıkarıyoruz. Biraz zor çıkarması ama olsun. Yeni aldık. O yüzden yeni görüyorsunuz işte. Bakın. Basılıyor. İşte. Şimdi buradan açıyoruz. Bakın çok güzel. Ben de ilk kez görüyorum. Mikrofonu çıkartıyoruz. Şu tarafa takıyoruz. Bir yeri düştü. Alalım. İşte bu da fişi. Açıyoruz. Açıyoruz ve açılmıyor. Heh, açıldı. Şimdi işte bu çıktı fişleri. İşte gördüğünüz gibi mikrofonu şu an çalışmıyor. Çalıştırmadım daha. İşte bunu da takacağız. Tarafa geçirmek zorundayız. Çünkü fişini takacağız.
Fişini taktık. Şimdi mikrofonu da taktık. Her şeyi taktık. Şimdi bakıyoruz. Açıyoruz. Şurası kapatma, açma. Aşağı gidince kapanıyor. Yukarı gidince açılıyor. Bakın. Bunlar davul sesleri. Bunlar sesi kapatıyor. Bunlar ses yükseltici. Sonra bunlar da ritim. Bakın. İşte bunlar da kayıt.
Dersin.
Ne? Evet, ben karmaşık çalıyorum aslında. Çalmayı bilmiyorum. Sizlere göstereceğim. Bakın. Böyle. Evet, buradaki ekranlar aslında gerçek değil. Çünkü bakın sayılar var ama aslında çalışmıyor. Şimdi çalmayı bilmiyorum. Merakımı giderirsem belki çalabilirim. Evet, çalıyorum.